Bakalım yine nasıl bir acayiplik yapacaksın acaba?
Gerçekten çok acayip, sabret.
Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Ah!
Onlar ne?
Kelebek koleksiyonu. İşte bu bizim hikayemiz. Öyle saf, öyle temiz.
<laughs> Ya ne diyorsun be, ver şunu.
Gel. Otur.
Günlük mü okutacaksın bana yoksa?
Mass Production sunar. Mert Asım Serez yani.
Ya açsana.
Okulun ilk günü. Mert Asım Serez uzun süredir kendisini fark ettirmeye çalıştığı Eylül'ün yanına tanışmak için gider. Fakat şabalaklığından kızın ayağına basar.
<laughs> Ay bu ben miyim?
Önüne baksana be aptal.
<laughs> Ya öyle mi dedim?
Ya özür dilerim. İsteyerek basmadım ayağına. Ben Mert. Mert Asım Serez. Gıcık ya.
<laughs> Biz gerçekten öyle mi tanıştık?
Evet, ilk böyle konuştuk.
Ay Mert, bütün bunları sen mi çizdin? İnanamıyorum.
İlk başlarda biraz acemiydim. Sonra seni çize çize kendimi geliştirdim.
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Aşık. Ha. Bu da senin ilk sevdiğin çocuk.
Aa, neydi çocuğun adı?
Kant, Kunt. Belgelerle konuşuyorum ben.
<gasps> İnanamıyorum.
Ender, yürü gidiyoruz.
Nereye?
Yürü yürü yürü. Mert'in odasında Eylül var.
Ne?
Görünmeyelim, ayıp olur.
Ne yani? Nasıl gördün?
Uyuyorlar. Artık nasıl olduysa kız bizde kalmış. Eve geldiğimizi kimseye söyleme, tamam mı? Biz daha dönmedik eve. Anlaştık mı?
Anlaştık efendim.
Çabuk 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 görünme, çabuk çabuk. Vay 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 vay. Hala inanamıyorum. Bir zaman zaman uzaklaşalım böyle. Çocuklara iyi geliyor.
Selim lütfen.
Öyle ama baksana. Mert için büyük adımlar bunlar. Yaman yalnız mıydı peki?
Yaman odasında yoktu. Yatağını da toplamış.
Mert'e bak sen, Yaman'dan hızlı çıktı.
Selim rica edeceğim, erkek babası gibi konuşma lütfen.
Ama erkek babasıyım ama.
Günaydın kelebek.
Günaydın Şebek.
Ya çok tatlısın ya. Nasıl uyuyakalmışız ama?
Bugün benim annemin cenazesinin olduğu gündü. Ev çok kalabalık olacak diye babam beni bu geziye göndermişti. Bütün gün bir ağacın dibinde saklanmıştım. Ya Mert, inanamıyorum. Kendim günlük tutsam bu kadar ayrıntılı yazamazdım.
Evet ya, niye uyandırmadın?
Ya ben kendim ne zaman uyuduğumu hatırlamıyordum ki. Farkına varmamışım. Ya. Bak şimdi bak ya. Bunca yıl hayalini kur sonra uyuyakal. Ne aptalım ben ya.
Hayır değilsin. Dün gece herhalde hayatımın en özel gecesiydi. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum.
Bir kere daha öyle tatlı tatlı şebek diyebilirsin. Ama lütfen bundan sonra kanka demek yok.
Bunlar bir süre bende kalabilir mi?
Tabii. Senin için yaptım nasıl olsa.
Ya sen gerçekten çok özel bir adamsın. Gerçekten bak.
Adamım öyle değil mi? Ha? Allah'ım lütfen şu an böyle zaman dursun ya. Böyle böyle kalalım lütfen.
Sen Yaman'la mı konuştun?
Evet. Aa, hadi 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 temizliğe. Yani sen...
Ay Allah korumuş da beni burada görmediler.
Evet hemen evi temizlememiz lazım. Yamanlar da bize geliyor yardıma.
Ay Allah'tan haber verdiler. Ya haber vermeselerdi vallahi açıklayamazdık da dev rezil olurduk.
Mert şunu kaldırsana.
Korkma ya kelebeğim. Ben senin onurunu bir şövalye gibi korurdum.
Ya görürdüm seni annenin karşısında kekelerken.
Oğlum doğru dürüst tutsana, kırmayayım kafanı ya.
Tamam ya.
Ne oldu dün gece? Ben bize gelirsin diye bekliyordum ama gelmedin.
Ay Mira yemin ederim öyle bir şey değil ya. Yani bana çizgi romanlarını gösterdi. Ya biliyorum böyle söyleyince kulağa saçma geliyor ama vallahi bir şey olmadı.
Tamam canım, sen öyle söylüyorsan öyledir.
Ya Mira, bir şey söyleyeceğim ben sana. Ben galiba bu salağa aşık oldum.
Gerçekten mi? Şahane bir şey bu. Çok sevindim. Oy.
Kardeşim bak sana açık açık söylüyorum. Ya doğduğum günü hatırlamıyorum ama bir o gün bu kadar mutlu olmuşumdur herhalde. Oh be, dünya varmış diye. Bir de dün akşam. Çok güzeldi ya, çok güzeldi. Ya yani yarısında benim uyuyakalmam dışında gerçekten efsane bir geceydi.
Uyuya mı kaldın kızın yanında?
Evet ya. Ya yorulmuşum biraz ondan. Biraz da çakır keyiftim. Biliyorsun bana dokunuyor.
İçmeyeceksin o zaman bundan sonra.
Ya bundan sonra ben zaten aşk sarhoşuyum Yaman. Ya bir gece böyleyse bir ömür nasıl geçer sen düşün.
Evleniyorsunuz yani.
Ya kısmetse o da olacak Yaman'ım. Ya artı puanları birer birer topluyorum, Süper Mario gibiyim.
Hayırlısı olsun.